Şeyh Ahmet Yasin ne hikmettir? Bu konuyu ilahi lütuf belki böyle lazım gerekiyordu. Yani bu ümmette üstünlük vasfının Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra kimde olduğunun sıralamasını yapmışsın. Be cahil, yanlış yapmışsın. Mehdi ehli nübüvvettir. Dedik beş yüz otuz dördüncü mektupta. Çocukken bu kemalata sahiptim ama Resulullah'ın izinden giderek e, Muhammedi nübüvvete sahip oldum ben. Yani Nur-u Muhammedi'yi vekaleten temsil etmiyorum. Asaleten temsil ediyorum. Sizin velayet erbabının elindeki şeyler asli değil. Hani vekil bile sayılmazsınız. Velayet erbabının irşada yetkisi yoktur. Şimdi bu ümmette, bu ümmette üstün dediğin kişinin Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın şahitliğini kabul edersen İbn Şirin'in rivayetine bakarsın. İbn Şirin'e soruyorlar. Çok sağlam bir ravidir. Kardeşleriyle beraber evlatlıktır. Yani yakın, onlara yakındır. İbn Şirin'e soruyorlar. Diyorlar ki Ebu Bekir mi üstün, Mehdi mi üstün? Aynı soruyu diyor, o rivayet ediyor. Aynı soruyu Ebu Bekir'e sormuşlar. Mehdi mi üstün? Sen mi üstünsün? Mehdi diyor bırak beni, birçok nebiden de üstün. Birçok nebiden üstün olmasının sebebini söylüyorum. Cehil o, gafil o, sapık o. Bak, delili söylüyorum. İnsanların en keremli, keremlisi, en cömerti benim. Benden sonra, benden sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benden sonra diyor. Bir de insanları bir de ümmeti demiyor. Bütün insanların en cömert. Hangi insanların? Gelmiş geçmiş bütün insanların. En, en keremlisi, en cömerti, en sayısı benim buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Benden sonra kim? Bir recül alemdir ki. Benden sonra gelecek. Öncekilerden olsaydı söylerdi şudur diye. Bir recül ademdir ki özel bir ilim bilecek, ilmini neşredecektir. Bak bunların sırlarını da söylüyorum ben. İlmini neşredecektir. Yani hani Mehdi olmak vasfıyla dünyaya şöyle olacak, böyle olacak. Bu değişik değişik yönlerle hadis-i şerifler var. Yani bizim geleceğimiz nokta ayrı bir cemaat olarak bahsolunacaktır buyuruyor Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ee, biz de Duhan suresindeki o gözetle o günü ki gök apaçık bir duman getirecektir. İnsanlar, müminler diyecekler ki Ya Rabbi bizden bu azabı aç. Onlar da öğüt almak nerede? Onlara bir elçi gelmişti.
Bir elçi gelmişti. Ona ondan yüz çevirdiler buyuruyor. Yüz çevirdiler. Öğretilmiş dediler, deli dediler. Karşılığı da bir cemaat olarak bahsolunma. Yani çok geniş bir şey olmayacak. Çok bir yani fütuhat olacağını e, bu, bu bunu buradan çıkıyorum. Ayetlerden ve karşılığı olan hadislerden bunu çıkarıyorum. Ama Allahu Teala dilediğini daha iyisini bilir. Ben onu çıkarıyorum. Ama sizin yani bu zamandaki ehli ilmin, senin cübbelinin aynı kadrosun, Kerem Önder'in işte belirli işte belli bir e, İsmail Ağa'nın hocaları, Adıyaman'ın hocaları, Türkiye'deki hocalar, alimler nasıl bir mütekebbirlik yaptınız? Ya çok Allah'ın sevdiği kullarısınız ya da Allahu Teala'nın size çok büyük gayzı var. Cehenneme düçar edecek sizi. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.